Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün beraber Çap Yayınları'nın onuncu sınıf coğrafya setine bakacağız. Arkadaşlar içerisinde dört tane fasikül bulunuyor. Coğrafyanın doğası konusuyla başlayıp bölgeler, ülkeler ve küresel bağlantılar konusuyla da bitiyor. Hemen şöyle birinci fasiküle bir bakalım. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Arkadaşlar ilk olarak bilgi bölümünde her alt konuyla ilgili konu anlatımları, etkinlikler ve simülasyonlar yer alıyor. Sonrasında çalışma yaprakları bölümünde öğrenilen konuları anında pekiştirmek ve bilgiyi kalıcı hale getirebilmek için ilgili konudan açık uçlu soruları içeriyor. Konu pekiştirme testlerinde de öğrenilen konuların pekiştirilmesi için yeni nesil ve Ö S Y M'de çıkmış sorulara yer verilmiş. Tam tur kısmında ise karma testlere başlamadan önce ünitede öğrenilen tüm bilgilerin özet şeklinde sunulduğu ve konu tekrarlarında kullanılması amacıyla hazırlanan bilgiler var. Hemen devamında da yazılıya hazırlık soruları. Sonrasında da acemi, amatör, uzman ve şampiyon olarak ayrı zorluk düzeylerinde oluşturulan yeni nesil sorular var. Arkadaşlar tüm soruların videolu anlatımlarına ve soru çözümlerine ulaşmak için Çap mobil uygulamasını indirebilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.